Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Oyuncak Evi T V'ye hoş geldiniz. Biz şu anda A V M'deyiz ve yanımda konuklarım var.
Ben Nehir.
Ben Elif Naz.
Ben Elif Duru.
Şimdi sizinle birlikte bir tane pony, bir tane de miniş açılımı yapacağız. Değil mi Nehir?
Evet.
Değil mi Elif Duru?
Evet.
Değil mi Elif Naz?
Evet.
Evet, isterseniz ilk önce pony'yi açalım.
Evet arkadaşlar, açıyorum. Evet, bakalım içinden ne çıkacak. Aa, benim söylediğim çıktı.
Ay inanmıyorum. Ben de aynısı vardı bunun. Çok kötü oldu ya.
Evet, maalesef.
Evet. Evet, şimdi de Elif Duru açıyor.
Evet arkadaşlar. Aç.
Evet, açıyoruz. Aa, içinden ne çıktı böyle?
Ama ben değiştirmek isterim.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir miniş çıktı.
Şöyle.
Tarağı var takısı olarak, değil mi Nehir?
Evet. Sonra böyle oturabileceğim.
Çok güzel. Ve kuşumuz da çok şirin. Minişler ge- gerçekten çok şirin oluyor. Evet, şimdi buna bir göz atalım mı Nehir?
Evet, çok güzel olur.
Evet, şimdi açıyoruz. Şöyle bir inceleyelim. Bana neler çıktı? Bana şu çıkmıştı. Şu çıkmıştı. Bundan maalesef iki tane çıktı. Bundan bir tane çıktı. Bundan da bir tane çıktı. Bundan da bir tane çıktı. Evet ve bize şu çıktı arkadaşlar, on altı numaralı. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz.
Evet arkadaşlar.
İki tane oyuncak açılımı yaptık. Umarım beğenmişsinizdir.
Bay bay.
Hoşçakalın. Ee, eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve güzel yorumlarda bulunmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ama şimdilik.